Bence seveceğiniz bir soru bu. Üretilen enerjinin harekete dönüştürülmesi oranına göre bakıldığında hangisi daha verimlidir? A. Yürümek, B. Koşmak, C. Bisiklet sürmek.
Şimdi biraz düşünmem gerekecek.
Ha, peki.
<laughs> Özellikle e, benim mesleğimin içinde de olan bir şey olduğu için biz e, koşmayı çok fazla e, tavsiye etmiyoruz. E, ama şu amaçla tavsiye etmiyoruz. Zayıflamak için koşan arkadaşlara diyorum ki ömür boyu yapamayacağınız şeyi yapmayın. Çünkü bırakınca daha çok kilo alırsınız.
Aa, bu önemli bir ikaz.
Tabii. Mesela e, morbid obez dediğimiz aşırı kilolu insanlarda biz bunu çok görüyoruz. Büyük bir çoğunluğu eski sporculardır.
Hmm.
Bir şekilde sporu bırakmak zorunda kaldıklarında çok hızlı kilo alıyorlar. İşte e, rahmetli Selçuk Yula vardı Fenerbahçeli, mesela o çok kilo almıştı.
Vücut alıştı tabii. Evet.
Veya Maradona, herkesin bildiği, o çok fazla kilo almıştı gibi.
Allah rahmet eylesin. Hmm. Doğru.
E, şimdi burada da e, soruyu tam anlamak istiyorum. Üretilen enerjinin harekete dönüştürülmesi oranına göre hangisi daha verimlidir? Yani e, yürümek ve koşmak birbirlerine e, çok yakın e, eylemler. Burada e, bisiklet sürmek e, şıkkı bana çok yakın e, geliyor. Çünkü e, orada hareketi arttırmak ve gücü arttırmak adına iki farklı çark kullanılıyor. Bir küçük çark, bir büyük çark var. E, ben şu anda on beşinci üçüncü sorusundayız galiba.
on beşinci evet, on beş bin liralık üçlemenin ikinci sorusu.
Ha, İkinci sorusundayız. Ben e, Joker hakkımı üçe saklamak istiyorum. Burada e, C şıkkı bisiklet sürmek demek istiyorum.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım. Geldik.